Kunduzi'nin ilişkileri tahminimizden derin. Abdullah falan yem olabilir belki. Bizim asıl bu adamı çözmemiz gerekir Adem.
Çözeceğiz abi. Bunu da çözeceğiz. Kunduzi denen şerefsiz hesabını verecek. Yasemin'le ilişkisi, Abdullah'ın ölümü, yeni piyon. Bu herifin her yeri gizem.
Garip bir adam.
Niye? Sevmedin mi adamı?
Bilmem. Ama sonuçta sen çalışacaksın. Sence nasıl?
Hoşlanmadım.
Nasıl yani, çalışmayacak mısın?
Her halükarda çalışacağım. Ben maalesef sadece sevdiğim insanlarla çalışamıyorum hayatım. Bu sektörde katlanamadığım adamlar da var. Ejder de onlardan biri olacak. Ama ne yapalım? Büyükler öyle uygun görmüş.
Büyükler derken onlar kim?
Çalıştığım diğer insanlar. Ama sen kafanı takma böyle şeylere. Ejder'in Londra maceralarını sadece ben dinleyeceğim. <laughs> Sen kurtuldun. Bir daha görmek zorunda değilsin. Ne bu mesaj gece gece?
Sabah yalnız görüşelim. Fedai'yi getirme, korkarım.
Asistanım yarınki toplantıyı hatırlatmış.
Bu saatte.
Kızın saat kavramı yok belli ki. Ne yapayım? Ama işinde çok iyi.
Bak görüyorsun hala cevap yazmadı prenses. Vallahi darılacağım bu kıza.
Kolay mı abi? Ejder Arcan'la tanıştı sonuçta. Daha kendine gelememiştir. Alışır.
Alışacak tabii oğlum, alışacak. O değil, bütün alem alışacak ulan! <laughs> Hele bak, bu takım sende acayip şekilli durdu ha. Artist gibi oldu şerefsizim.
E olacak o kadar abi. Kimin adamıyız sonuçta ha?
Vallahi ben de bilmiyorum kimin adamıyız Sinan. Ya oğlum bir kaset maset müzik bir şey yok mu? Koy İstanbul bizi dinlesin. İstanbul gecelerine akıyoruz.
Başım belada değil mi?
Yemekte ne konuştunuz?
Ne bileyim, işten bahsettiler. Bir de İngiltere'deki geçmişiyle alakalı bir ton yalan söyledi. Tuhaf bir ortamda yani.
Başka?
Başka derken?
Başka bir şey söylemedi mi? Yani fırsat bulup Timur'a çaktırmadan.
Ama çok kibardı. Tuhaftı, garipti. Ne bileyim o böyle mafya, küçük işlerin adamı karşımda yoktu yani. O Kunduzi yoktu. İsmini de değiştirmiş zaten. Ejder Bey. Ejder Arcan mı ne öyle bir şey.
Bunu biz de beklemiyorduk. Ama dur bakalım.
Ya aynı masada oturdum Adem, inanabiliyor musun ya? Şu düştüğüm hale bak. Ya ben buradan kaçmaya çalışırken, buradaki işkenceden kaçmaya çalışırken adamla aynı sofraya düştüm. Ya bir de üstüne kardeşim aynı hapishaneye düştü.
Kurtulacaksın. Kardeşine de bir şey olmayacak. Merak etme.
Ya nasıl olacak o? Benim hayatım şu an adamın iki dudağı arasında, biliyorsun değil mi? Timur'a benim kaçma planımdan bahsederse önce Furkan'a zarar verirler ben acı çekeyim diye, sonra da sıra bana gelir.
O kadar kolay değil. Anlatamaz.
Ya nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Yapacaktım teyze. Şu kadar kalmıştı yapmama. Bu kadın beni katil edecekti.
Allah korusun kızım. Onun tek derdi para. Vereceğiz, kurtulacağız.
Rahat durmayacaktım. Gider Ece'ye bir şey söyler. Adem'e anlatır her şeyi. En ufak bir şey söylerse mahvoluruz.
İzin vermeyeceğiz. Bak ben iyice düşündüm. Bizim tek kurtuluşumuz var.
Timur Bey deme bana ya.
Timur Bey tabii kızım. Katil olmak daha iyi bir plan mıydı sanki? Ferda'nın parasını vereceğiz, çenesi kapanacak. Çok düşünme. Git iste.
Bak anlatacak olsaydı bu kadar uğraşmazdı. Ayrıca ucu ona da dokunuyor. Yani başka bir kimlikle, başka bir geçmişle çıkmazdı Timur'un karşısına. Belli ki senin de peşinde değil. Başka bir amacın peşinde.
Ama o amaca ulaşmak için beni kullanabilir.
Bana söylemediğin bir şey var mı?
Adem, müsaitsen bir konuşabilir miyiz?
Yok gerek yok. Ben zaten derneğe gideceğim. Fatih beni götürür.
Ne oldu Bekir? Hayırdır?
Adem, dün gece eve geldiğimizde yoktun da. Hayırdır, başka bir sorun mu var diye merak ettim.
Ya yok bir şey. Her şey yolunda.
Alo. Niye açmıyorsun telefonlarımı? Alışverişe gidecektik ya.
Ha, okey gidelim, bana uyar.
Tamam, nereden alayım seni?
Furkan'ın odası olabilir mi mesela?
Çok komiksin gerçekten. Alo. Alo. Aa, hat mı düştü acaba? Ne oluyor ya?
Ne var ya, kahvaltıya geldim.
Günaydın. Ben çok acıktım. Kahvaltıya geçiyorum.
Defne. Biz dışarıda yapalım kahvaltıyı.
Beni bir saat sonra alırsın.
Tabii ki.
Nasıl, kol boyu tam oturmuş mu? Timur'un kıyafetine bayıldım. Aynısından yaptırmak istedim. Sonu pek tutmadı ama bu da yakıştı bence.
Fikir almak için çağırdın beni buraya.
Niyazi Bey, isterseniz siz bir çay molası verin. Biz Yasemin Hanım'la biraz sohbet edelim. Akşam yemekte nasıl havalıydım ama. <laughs> Ama beni görünce senin suratını halini görmeliydin.
Tamam, boş konuşmayı bırak da neyin peşindesin sen?
Prenses, sana müjde vermek için çağırdım. Artık seninle ortaklığımı sonlandırmaya karar vermişim.
Bu gerçekten müjde oldu benim için.
Ben artık başka maceralara yelken açıyorum. Gittiğim yerde daha büyük balıklar var.
Ya herkes şu büyük balıklardan bahsedip duruyor da kim bunlar?
Ya benim büyüklerim var. Sözünden çıkmadığım büyüklerim.